Ha be etekçi herifler! Her bir şey sizin yüzünüzden oldu. Bizimki abayı fena yaktı kıza.
Kaçalım, gelen var.
Hastanın defterindeki şu numaraya telefon edin. Sabahın o saatinde ne işiniz vardı yolda?
İşime gidiyordum komiser bey.
Her sabah o yoldan mı gidersiniz?
Evet. Gidebilir miyim artık?
Tabii ama kız ayıldıktan sonra.
Alo? Bu sabah Selma Ersin isimli bir bayan kaza geçirdi. Defterinde sizin isminize ve numaranıza rastladık.
Kaza mı geçirmiş? Yoksa öldü mü?
Hayır efendim, durumu iyiye gidiyor. Siz neyi oluyorsunuz? Halasının kızıymış. Lütfen hemen hastaneye gelin.
Anladık, anladık. Şimdi gelirim.
Kötü haber mi?
Hayır şekerim, yanlış numara.
Ha.
Ver şu iskemlemi. Geldik, geldik. Tut! Allah, ne istiyorsunuz benden? Emret sevgili ortağım.
Gevezeliği bırak. Plymouth'u bu akşam bitirmeye çalışın. Sahibi altıda alacak. Ben gelemem belki.
Selma Hanım'la konuşabilirsiniz.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Çok yorgun.
Kuvvetli bir şok geçirdiniz. Şimdi iyisiniz.
Emniyetten komiser Rıza, birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii.
Kaza anında yalnız mıydınız?
Yalnızdım.
Kazanın nasıl olduğunu anlatabilir misiniz?
Şiddetli bir yağmur vardı. Ansızın önüme bir araba çıktı. Direksiyonu biraz fazla kırdım galiba, kaydı araba. Yokuş aşağı süratle gidiyordu. Başım direksiyona çarptı, sersemlemiştim. Sonra bir ağaca çarptığımı hatırlıyorum.
Tuhaf şey, sizi yolda bulanın ifadesine göre asfalt yolun ortasındaymışsınız. Bu beyi tanıyor musunuz?
İlk defa görüyorum.
Sizi baygın bulup buraya getiren Orhan Bey.
Bu iyiliğinizi unutmayacağım Orhan Bey.
Geçmiş olsun.
Hüviyetinizi vereyim de işinizin başına dönün. Bir hayli yordum sizi.